Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Atteralalalelo.
Bugün Minecraft oynuyoruz. Sonunda. Ama DM sürümü. Çünkü ben konumdan bir şey. Bir dakika, sana gerçek Minecraft yükleyebiliyoruz Deniz. Doğru değil mi oğlum?
Arkadaş.
Arkadaşlar bunda 90 saat deneme şeyi var. Boyut.
Ana. La Vaca Saturno Saturnita.
Ya ne la vaka satı satı nitası.
Buldum. Lan nereye basacağım?
Senin beynini tüküreyim Deniz.
Bak inek.
Deniz senin beynini tüküreyim.
La Vaca Saturno Saturnita da inek değil mi?
Anladın mı? Senin beynini tüküreyim Deniz. Senin beynini tüküreyim.
Lan ben de hızlanabiliyor. Ya sende neden vurma var? Tabii ben onu istiyordum.
Deniz sen bunu oynayamam. Çok zor bunun kontrolü. Biz tablette de bunu oynuyoruz çünkü.
Bu çok yüksek bir yer.
Basmıyor birader.
Evet, bu basmıyor.
Sen de küçük diye. Dur sen de biraz büyüteyim. Arkadaşlar denizde birazcık küçük. Şunu açacağım. Oyun bunu da aç.
Ben zırh yapmak istiyorum.
O zaman gelişmen lazım Deniz. Çok haber. Kim geldi lan? Kimdi o?
Bilmiyorum.
Kim lan o? Deniz bak bununla hızlanıyorsun. Hatta dur bunu kapatacağım ben. Sen benim kontrollerimi mi istiyorsun sen?
Oynayamam onda ama. Bilmiyorum.
Öğretirim.
Yok. İstemiyorum.
Karşım büyüklüğü iyi mi?
Evet.
Şunu da biraz büyütelim dur.
Hayır.
Çok büyük oldu dur.
<laughs>
<laughs>
Az önceki devlik.
Deniz bak buna basarak da böyle yapabilirsin.
Aa! Ay.
Ben daha güzel yerde doğdum şansa bak. Ama ağaç yok burada.
Ya ben de oradayım.
Aa köy buldum. Ben köyü buldum. Deniz sen de köy ara. Kesin bulursun. Bir dakika ya ben bir şey ayarlamayı unuttum. Video.
Ben bulamadım köy.
Biraz ilerle görürsün.
Ben adımı koyacağım. Koyamıyorum.
Yok, ben bulamıyorum.
Taslak seçimini aç. Cebe klasik yap. Bir de şu parlaklık nerede?
Ama ben buldum.
Mağara mı? Mağara mı? Onu bunu kapatmak istiyor musun? Böyle şey oluyor.
Merhaba.
Merhaba. Ben köye gidiyorum. Keşke hardcore mod açık olsaydı ya bende.
Ha?
Hardcore mod. Yani öldüğümde yeniden doğamama modu. Demirci var mı köyde?
Ya ben bulamıyorum.
Az önce bir şey gösterdi bana. Demirci var mı köyde ya? Aa, bu evin içinde sandık var. Aa, bak burada. Zırh çıktı. Yes.
Devran, ben de bulur musun?
Deniz, ben nasıl bulayım sana? Arayacağım bulacağım ben. Ben bulucu muyum Allah Allah.
Devran ama ben de istiyorum.
Köylü öyle kırılmaz köylü. Arkadaşlar sizi unuttum arkadaşlar. Git lan git git. Sen büyüdün de adam mı olacaksın lan? Bari ben şu saman balyalarını böyle daha da çok buğday alırız. Sonra bir odun toplayayım, taş aletlere geçeyim. Sonra demir, elmas, cehennem yani nedir? Sonra da end. Oyun bitti oğlum, bu kadar. Benim karakterim ne ya?
Devran, ben nasıl yani?
Ya arkadaşlar bu Atlas Client.
Bağlıyorum.
Atlas Client olmadığı için arkadaşlar. Yukarı basacaksın. Buna basın. Bak. Oldu.
Ben yukarıya çıkamıyorum. Çimler.
Bloğun olmadığı için olabilir mi?
He?
Bloğun olmadığı için.
Ha doğru. O zaman ben bir çim bloğu kazacağım. Hı.
Allah bismillah. Ya bunlar ne, bunlar ne?
Dur.
Arkadaşlar ben bunu part part çekeceğim. Ben bu videoyu şu ana kadar bu videoyu çekmeyi bırakabilirim. İstersen.
Dur. Suyun altında bir yer buldum. Aa.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda etrafı gezip taş ağaçlar yapacağız. Görüşürüz.